Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tam Güzel birlikte yepyeni bir Minecraft PE bölümünde daha karşınızdayım. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Ben videoyu Allah kastı ben 480p'ye ayarlamıştım. Bazı ayarları var işte video çekme programımızla. Ama bu mal program bunu 240 algılamış. Ve bir videom 240p gelmiş. Hani 240p berbat olduğu için ben o videoyu silmeyi anlık düşünüyorum, fakat kanal videosuz kalırsa hani yani 240p çekmiş, sizden çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Yani isteyerek olmadı. En yakın zamanda bu videonun 480p gelmesi şart. Yani gelmezse artık videoyu bırakırım ya da ya bırakmam aslında da farklı bir video çekme programına yönelirim. Söyleyemedim bu arada. Hemen bir tane kazma yapalım. Hiç demirimiz falan hiçbir şey yok değil mi? Bunları alayım. Hemen şuradan bir tane kazma yapalım. Yaptık pickaxe'imizi. Hemen gidelim. Aa, hiç kömür bulamadım. Çok kötü bir şey. Bu videom tam 5 dakika yapacağım. 5 dakika yapmamın sebebi hızlı hızlı videolar atacağım. İnşallah güzel olur. Ne diyeyim daha. Abi yalnız ben buradan kazmış mıyım da çok karanlığa da girmek istemiyorum video için. Abi gideyim ya, dur bir şey olmaz. Ha maden. Abi maden diye ne kadar çok sevinmiştim biliyor musunuz? Yani çok zekilik buna denir işte. Bitti. Bam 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 bam. Gidip kazmaya devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Annem birdenbire geldi. Saatin çok geç olduğunu bana söyledi. Artık yapmam gerek söyleyemedim. Yatmam gerektiğini söyledi derken bu ne lan? Şu ne? Ha kömür sandım. Çakmak taşını. Öyle kaz kaz bitmeyecek. Bunun altına meşale koysak da öyle yapsak. Ha buradan hayrı yok zaten. Of, tuvalet şeyin sesi geldi ya. Biraz belli olmamıştır.
Şunu böyle bir açık bırakacağım. Kusura bakmayın. Herhangi bir gelen tehdite karşı. İşte videomuz 3 dakika olmuş zaten. Ha kum ananı satayım kum. Kum taşları ve kum. Buradan bir şöyle bir çıkalım. Uuu, Allah takıldı oyun. Neyse. Bu videomuz bu kadar olmayacak. İşte şuradan biraz ağaç keselim, sonra tam gece olsun. Gidelim yatalım. Bayağı bir ağaç lazım bize ya. Kes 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 kes. Creative Tek gibi kesiyor ama dur inek. İneği öldürmek için bu riski göze almalıyım. Suyun altından da abi suyun altından geldi. Abi ok manyağı etti herif bizi lan. Dur gel, bir tane daha vursam ölecek o. GG. Sen de geber bakayım, geber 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 geber. Vurdum. Kaç tane oldu? Bir tane varmış. Onu kaldıralım. Şöyle zıp. Bundan sonra vlog falan çekmeyeceğim. Bunu, bir günde 4 video atacağım. Yani bu 4. videom oldu. Yarın 2 videoyla daha video atacağım. Neyse. Şimdi şunları şöyle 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 koyalım. Hayır hayır. Al bunları. Hayır. Al. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abim mutfağa gitti. Oranın şakır şakır diye bir ses geldi. Ondan videoyu durdurdum. Kusura bakmazsanız iyi olur. Neyse. Şuraya şunları bir koyalım. Şuraya da şunları bir koy. Ha, bulunsun orada 10 tane. 10. Tamam. Ha, kömürümüz de vardı ama bir dakika dışarısı nasıl olmuş? Hemen bakayım. Böyle olmuş. Neyse. Biraz daha uzatsam. Yani uzatalım videoyu. Biraz çılgınlıklar yapalım. Hep böyle sade sade Minecraft PE oynuyoruz ya. Abi çılgınlık yapacak yer yok. Ah örümcek gel buraya. Çılgınlık çılgınlık dediğim bu işte arkadaşlar. Çaktırmayın. Çok çılgınca değil mi? Ha biraz yay yapacağım. Ya biraz yay yapacağım diyorum sanki. O kadar yeterli bir tüyümüz var ama bir dakika şunu şuna şöyle bir tane daha vurmasam. Abi. Abi. Hemen indireceğim. Şunu şöyle fırlayacağım. Kusura bakmazsanız.
Abi azıcık daha in. Hiçbir şey göremiyorum. Ben ona en son şu tarafa doğru gitmiştim. Abi ölüyorum. Ölüyorum, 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 öleceğim. Öleceğim de. Neyse abi sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Bir tane daha vur. Tamam, öldü o. Ah, evimizin üstünde bir örümcek vardı. Artık olmayacak. Çünkü onun soyunu tüketeceğim. Tüketeceğim. Bir tane öldürdük. Bir tane daha öldürsek tam olacak. Yay yapacağız sizlerle birlikte. Ha, buldum. Gel buraya. Abi suyun üstünde tehlikeli oluyor. O sudan çıksın. Onun için blok daha koyarım da. Ah, o taraftan çıksın. Dur, dur. Aynen şöyle bir koş, hop atla. Şu tarafa bir iteyim onu ben bir. Abi ne oldu oyuna? Hah, al, al, al. Aldık mı? İnşallah almışızdır. Abi bir tane nasıl geliyor ya? Oğlum o yayı yapacağım. O yayı yapacağım. Başka örümcek de hiç yok ki. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok Minecraft PE istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum da bunlar benim evime dayanacak, dadanacak. Şunları bir Şunların hepsini bir öldüreyim ben ya. Dur gel gel. Çok kaşındın. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin bana artist artist geliyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin kim? Kimsin kim? Küçük zombiymiş. Çok zor. Ölmesi de. Abi. Hap yuttuk gibime geldi. Yo, ben şuna bir tane, şuna bir tane koysam bu ölecek zaten. Şuna 1 2 1 2. Bir tane daha vursam öldü, tamam. Kurtuldum. Şuradaki örümceği de öldüreyim. Videoyu bitireyim. Hem 8 dakika olmuş. Size umarım keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Yani keyif biraz sıkıcı. İlerleyen bölümlerde 2 kişi çekeceğim. Mesela yarın 2 kişi çekebilirim. Haberiniz olsun. O abi orada bir an sürü geliyor sandım ya. İskelet sürüsü de. Şunu da bir keselim. 2 tane şey çıkarsa çok güzel olur. Ya da 3 tane. Neyse evimize gidelim artık, videomuzu da bitirelim. Burada noktalayalım. Ben videoyu durdurayım. Oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar evime gelirken bir tane bunun saldırısına uğradım. Pusu yedik. Ama şimdi kurtulduk. Neyse evimize bir girelim. Evimizin üstünde falan yok değil mi? Gir evimize.
Hemen uyuyalım. Allah şundan bir çık. Hemen uyuyalım. Kalkalım. Hemen gidelim. Telefon çok ısınmış. Neyse. Bugün bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın.